Si chaud, si froid, abandonné, sont toujours près de moi pour me parler. Ta façon d'être toi qui me touchait, tout je ne sais pas, et tout est doux. On finit à jamais. Tu t'éloignes de moi, mais tu m'as laissé ton ego. Pas à pas, tu m'as n'existerais pas.
Yüklerken.
Quel che fatto è fatto, io però chiedo se io ti porgo una rosa. Su questa amicizia nuova pace si rosa.
Hadi gel hadi. Tamam. Hadi.
E so come sei. Ben çeke çekesine nihayetinde oldum isyankar. Ama ne yaptıysan olmadı olmadı. Hadi hodri meydan kahpe dünya, elinden geleni koyma. Görelim bakalım kim kimi adam edecek sonunda.
Evet, bugünkü ikinci işimize geldik. Taşlıca Serçe Limanı'na yakınız. Ömer kardeşimle beraber Honda Space'i yükledik. Marmaris'e doğru yola çıkıyoruz. Herkese iyi seyirler. Ömer Bey, aleyküm Ömer Bey amca. Aleyküm selam. Arkadaşlar Söğüt Köyü'ne geldik. Teras manzarasındayız. Taşlıca'ya giderken. Gördüğünüz gibi bu, bu adaların hepsi bizim Türk, Türkiye. Şunlar da bizim. Ama şu sisin olduğu yerde çok az flu şeklinde gören, görülen yer Simi Adası. Yardımcı olabilirim. Deniz manzaralı tarlalar var elimde. Sadece mesaj atın yeterli. Atın yeterli. Kendinize iyi bakın.
Listen to my heart. Now that you're gone, don't, don't be afraid.
Molası vereceğiz. Palamut Restaurant. Balık çorbası ve kavurması meşhur. Yazın tabii ki burası çok güzel. Tabii. Doğal zeytin, bal. Geliyor mu? Evet, gurmemiz Ömer Bey bize kavurma söyledi. Dediğimiz gibi gerçekten çok iyi yapıyorlar.
Sonra bize kavga ediyor. Ne oldu? Ya diyor pasta beş yüz lira, servis ücreti dört yüz elli lira. Ya bu, bu nasıl bir şey falan diye.
Düğün evine geldik. Keşkek kazanı kaynıyor.
Keşke
Ah.
Ben keşke falan bütün yemek de öyle gideyim.
Ergenli de bürgenli de da elmas küpeler. Çam dibine oturmuşlar, eli de mavzerli el. Acımadın mı Murat beni vurmaya? Kahve vay vay araba var. Senin şanına insan eli. Vurma Murat senin şanına. Vurma Murat yakışmaz senin şanına. İnsan ilişkisi canına. Yağmur ya buz gibi eriyor, doz gibi.